Öyle mi? Bravo. Bravo. Allah razı olsun. Şimdi çeltik hasadı mı yapacağız? Evet. Yürüyeceğiz mi? Ne yapacağız? Ablalar da gelecek mi? Burada vedalaşıyoruz. O zaman
Şu fotoğrafı Hasan atacak size, tamam mı? Siz yoktunuz orada, geldiniz ama. Tamam, bu yemekle ilgili çekelim dedik.
Bayram.
Kaşık nerede?
Kaşıklarımız burada.
Kaşık nerede? Afiyet olsun. Evet, ver bir tane daha. Sen de oradan doldur. Sen de doldur bir tane.
Abi sen de gel.
Bayanlara bol kepçe. Afiyet olsun. Sen de oradan ver birini. Evet. Hemen hemen. Hemen hemen hemen. Afiyet olsun. Yalnız pilav da pilav gibi duruyor ha, haberiniz olsun. Yemeyen vallahi pişman olur. Afiyet şeker olsun. He? Bol bereketli olsun.
Ümit, ayrandan
Kim almadı? Kim almadı? Niye zahmet olacak ya? Böyle biraz malzeme bol olsun. Nerede? Toto. Gel Toto. Sen sana diyorum.
Alın alın.
Teşekkür ederim.
Evet. Bu da kendi
Kaymakam Bey'e de. Kaymakam bana koymadı.
Eyvallah. Pilavlar gelsin.
Canlı yayındayım.
Pilav yiyelim mi?
Şuraya. Yemeğe çıkalım. Muammer sen de çıkalım. Peki burada biz hasat yapacağımız sanır mısın? Sen orada dursun. Biz orada bilelim inşallah.
Evet sevgili izleyenler, Aşağıdikmen Köyü'ndeyiz. Sayın Valimizle birlikte bugün burada bir programı gerçekleştiriyoruz. Hasat zamanı geldi çeltiğimizin. Dolayısıyla bugün de hasatı yapılacak.
Yok çamur değil.
Aşağıdikmen Köyü Çeltik ve Hasat günündeyiz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar. Bereketli olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Tarla sahibi misiniz?
Tarla sahibiyiz birçoğumuz.
Ay maşallah.
Bizim de var burada. Komşumuzun şimdi muhtarın yerini biçiyorlar.
Öyle mi?
Evet.
Emanet sizi bakıyorsunuz.
Evet.
Evet Sayın Valim.
Kaç başak var?
Benim beş
Burası
Sayıyor musunuz?
parça var.
Ziraat Odası'nın başkanı, köyümüz muhtarı Kadir Eken.
Şu genç çocuğu mu?
Hayır. Kadir Eken.
Bizim muhtarın.
Evet,
Pardon ya. Pardon muhtar. Burası kaç dönüm? 5 dönüm.
Sayın Valim, Tosya'mıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Canlı yayındayız. Bugün ilk hasatı size yaptıracağız inşallah. <laughs>
Evet. Valla bugün Tosya'da keyifli bir günümüz. Biraz önce Aklı Köyü'nde üzüm için biliyorsunuz orada üzüm ekimi teşvik amacıyla projemiz olmuştu.
Evet.
Destek aparatlarımızın dağıtımını yapmıştık. Burada da şimdi çeltik hasadını yapacağız İnşallah 2022-23 sezonunun. Bu sene biliyorsunuz Tosya'da biz tohumluk dağıtımını da gerçekleştirdik.
Valim şöyle alalım.
Şu an muhtarın bahçesinde de tarlasında da inşallah bu tohumlukları hem hasadın rekoltesini göreceğiz hem de hasadın sembolik olarak gerçekleştireceğiz. Amacımız çeltik ekimini tekrar Tosya'da Eski şaşalı günlerine tekrar döndürmek. Bu konuda devletimizi de zaten uygulamış olduğu politikalar da belli. İnşallah hep beraber çeltiğe elverişli olup da boş duran tarla bırakmayacağız.
İnşallah Sayın Valim.
Bununla alakalı kamu, vatandaş üzerimize ne düşünüyorsa bütün görevleri yerine getireceğiz. Hayırlı bereketli olsun inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
<clears throat> Evet. Gel. Tamam. Merhabalar, hoş bulduk. Mal sahibi de gelsin hocam. Dua iyi olur. Şurada bir dua edelim. Biz fotocular siz arkamıza geçin. Bu tarafa böyle bir dua edelim sizden. Biz böyle siz geçin.
Yardımcı olun biz.
Gel kaymakam Bey. Muhtarımız gelsin, tarım müdürümüz gelsin. Kim dua ediyor? Hocam nerede hocam?
Buradayız Sayın.
Hocam bir bereketli olsun inşallah, bir dua yapalım.
Şöyle karşıya geçelim.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve fıkna ilel hakkı ve ila tarikil müstakim. Ya Rabbel alemin. Şu anda gerçekleştirmiş olduğumuz çeltik hasadımızı hayırlı, uğurlu ve mübarek eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel alemin. Çiftçi dostlarımızın, çiftçi kardeşlerimizin gerçekleştirmiş oldukları hasatlarını, ürünlerini bol ve bereketli eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, buradan kaldıracakları ürünleriyle hayırlı işler yapmayı kendilerine nasip eyle ya Rabbi. Hasaten cümlemize ve geçmişlerimize de rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin. Ülkemizi, vatanımızı, milletimizi her türlü semavi ve arazi felaketlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Bilhassa kıtlıktan, kuraklıktan, yangından, su baskınından, depremden sana sığınıyoruz. Sen cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme iftah lena bil hayr, vahtim lena bil hayr, vec'al akıbete umurana bil hayr. Hayırlar fethi için, şerler defi için, bu tahsılın, bu bereketli olması için, bu mahsulün, bu hasadın bereketli olması için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Şu bir taraftan.
Geri gidebiliriz.
Abi asker abi oradan gidelim.
Tamam. Az geri
Az geri şuradan geçelim.
Binerken.
Al Kaymakam Bey. Senin yerde kestireceğim. Vallahi bu hepimizin üzerinde bir yük ona göre yani. Yani bu hepsini artık İnşallah kolaydır ha.
Evet, Sayın Valimiz şimdi kerdövere binecek. Beni de burada biçmesinler.
Buradan gitmek de.
Evet sevgili izleyenler.
Özlemişim.
Ha, senin tarla bura.
Evet, burası bizim tarla.
Kim diyor başka? Sen köyde kaç tane
Nereden?
Aslında 104. Değil mi? Allah'a emanet ol. Hadi bakalım. Biraz şekli bozuk oldu ama ben daha iyisini yaparım diye varsa gelsin. Kolay bir şey değil.
Tebrik ediyoruz Sayın Valim.
Bereketli olsun.
Sağ olun.
Vali Bey, elinizden bu kadar geliyor.
Muhtar bereketli olsun.
Teşekkür ederiz yani. Kolay bir şey değil.
Allah razı olsun.
Her şeyin bir eğitimi var.
Evet.
Efendim şimdi az önce bir şey beyan etmiştiniz ya, çeltiği teşvik için.
Evet.
Sayın Ziraat Odası Başkanımız ve diğer köy muhtarlarımız size bu gündeme getirmişlerdir. Biz çiftçiler olarak bu Kızlar Yolu Barajı'nın iptal edilip az önce ikramını yapmış olduğumuz
İptal derken ondan ayrı diyor başkanımız da
ayrı bir proje. Az önce ikramını yapmışsınız. İsterseniz müsaitse muhtarım sizi götürebilirdi oraya. Bir bent yapılmasını talep ediyoruz ki o zaman Tosya'mızın tarım özellikle çeltik ekimi çoğalacaktır.
Yok biliyorum.
Su probleminden dolayı biz bu işi gerçekleştiremiyoruz.
Biz bunun farkındayız. Geçen sene zaten buraya devlet su işleri bölge müdürümüze bir çalışma seyahati yaptık.
Bu sene şu an bütün ekiplerimizle biz aşağıdayız. Az bir işimiz kaldı.
Çünkü bizler bakanlara ulaşamıyoruz.
Az bir işimiz kaldı.
Evet.
İnşallah ondan sonra bütün gücümüzle sadece Tosya değil, Devrekani'de, Araç'ta bizim devam eden bitme aşamasına gelen barajlarımız var, göletlerimiz var. Bunları hızlı tamamlamaya başlıyoruz ki ben sana ekliyorsam elbette ki suyunu, ilacını, her neyse diğer desteklerini benim sana onu hazırlamam lazım.
İnşallah.
Doğru mu?
Bir de burada evet.
Dolayısıyla bu dediğiniz projeyi de biliyorum. O proje devasa büyük bir proje. Siz diyorsunuz ki o projeyi yine uzun vadede devam etsin ama bizim için acil olan oradan ayrılsın. Bir an önce o gölet yapılsın diyorsunuz. Burada iş devam edelim.
Şimdi Sayın Valim bir istirhamım daha var benim. Buyurun gelin.
Devam et, devam et. Evet.
Kadir'e biz devam ediyoruz. Kadir'e devam ediyoruz. Hacı. Hadi patron sen. Hadi bakalım dedim. Nerede pilav? Hadi olmadı. Bari sen işe bak.
Evet sevgili izleyenler, Aşağıdikmen Köyü'ndeydik. Çeltiğimizin hasatı başladı. Tüm çiftçilerimize hayırlı olsun diyoruz. Bol bereketli olsun diyoruz. Ve biçer döverimiz tekrardan biçmeye başladı. Herkese selamlar, saygılar gönderiyorum. Allah'a emanet olunuz.
Sana bizim daha çok, daha az suyla aynı araziden hangi tohumla daha çok ürün alabilirsin? Onu öğretmemiz lazım. Ama bunun yanında da boşa giden sularımızı da zamanında toplayıp ihtiyaç olarak da vermemiz lazım.
4 ayda su kullanıyoruz.
Ama o konu tamam.
Ondan sonra 7 ayı boşa akıyor yani. Onu bir muhafaza etmemiz lazım.
O konu tamam ama mesele sadece suyun iki katına çıkartılması değil. Ben sadece onu söylüyorum. Ama tekrar söylüyorum. Tosya ile alakalı zaten siyasilerimiz takip ediyor. Özel idaremiz, devlet su işlerimiz zaten bu işi takip ediyor. Biz de takip ediyoruz. Ya bu konuda devletimizin Tosya'da çok güzel büyük projeleri var. Ama ya bunların hepsi devasa ve büyük maliyetli projeler. Bir de şu an Kastamonu özelinde de bizim maalesef biliyorsunuz iki tane afattan dolayı Bütün bizim devlet su işleri önceliğimiz, köy hizmetleri önceliğimiz adamın köprüsü uçmuş, yolu gitmiş, suyu gitmiş. Anlatabildim mi? Buraları biz normalleşmeye çalışıyoruz. Ondan aralığa kadar işimiz kaldı. Ondan sonra Allah'ın izniyle kademe kademe artık bölgelerdeki işlerimizi dört elle başlayacağız.
Ben oraları çok iyi biliyorum.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Aşağıya Bozkurt'u falan biliyorsunuz değil mi?
Ben çok iyi biliyorum. Ben çok iyi biliyorum.
Ya sadece Bozkurt'un adı var da bizim 14 ilçemizi duman etti. Bak en az etkilenen sizsiniz. 14 ilçemizi
Valim bir şey söyleyebilir miyim?
Bizim mazeretimiz var.
bak 11 Ağustos konuşuluyor da 27 Haziran'da bizim 25 tane köprümüz var. Sadece 27 Haziran.
Bir de bu çok sahipsiz köpekler var buralarda, yollara çıkıyor, atlıyorlar, onlara gidiyoruz, söylüyoruz, kimse almıyor.
Evet.
Ondan sonra bir iki ekmek atıyoruz, ondan sonra kapılanıp
İlgilenmiyorlar bari.
Bakın devletin valisi gelip Kastamonu'daki tüm işleri
gidiyorlar.
Yardımcı oldu.
çözecekse hiçbir idareci seçmeyecek.